Merhaba, bugün Türk milliyetçiliğine ilham kaynağı olmuş, Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerinden biri olan Namık Kemal'i tanıyacağız. Namık Kemal kimdir? Namık Kemal, Türk milliyetçiliğine ilham kaynağı olmuş, Genç Osmanlı Hareketi mensubu yazar, gazeteci, devlet adamı ve şairdir. Yurtseverlik, hürriyet, millet kavramlarına bağlı bir Tanzimat devri aydınıdır. Bu kavramları Türk fikir hayatına ve edebiyatına sokan kişi olarak kabul edilir. Heyecanlı, kavgacı kişiliği, akıcı, parlak üslubu nedeniyle devrinin diğer yazarlarından daha fazla tanındı. Vatan şairi ve hürriyet şairi olarak anılan Namık Kemal, şiirin yanı sıra tenkit, biyografi, tiyatro, roman, tarih ve makale türlerinde eserler verdi. Özellikle Türk Edebiyatı'nın ilk edebi romanı olan İntibah ve batılı anlamda ilk Türk Edebiyatı'nın sahnelenen ilk tiyatro eseri olan Vatan yahut Silistre eserleriyle ünlüdür. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü eserleri ve fikirleriyle etkiledi. Hatta Atatürk'ün bir biyografisini yazmış olan yazar Andrew Mango, Atatürk'ün Kemal adını Namık Kemal'in adında Kemal bulunduğu için kendisinin koyduğunu iddia etmektedir. Namık Kemal'in özellikleri. Tanzimat döneminin en önemli düşünce, sanat ve siyaset adamlarından birisidir. Toplum için sanat anlayışını benimsemiştir. Sanatı toplumun batılaşması için bir araç olarak kullanmıştır. Eserlerini halkın anlayabileceği sade bir dille yazmayı amaçlamıştır. Divan edebiyatının süslü sanatlı düz yazısı yerine belli bir düşünceyi iletmeyi amaçlayan yeni bir düz yazı kullanmıştır. Eserlerinde noktalama işaretlerini kullanmıştır. Gençliğinde divan edebiyatı tarzında şiirler yazmış, Avrupa'ya gittikten sonra yeni edebiyatı benimsemiş ve o yolda yapıtlar vermiştir. Namık Kemal, Fransız edebiyatını örnek almış, romantizmin etkisinde kalmıştır. Şiirleri biçim bakımından eski, konu bakımından yenidir. Yurt, ulus, özgürlük gibi konuları işlemiştir. Ayrıca şiirlerinde mücadeleci tipte bir insan yaratmıştır. Namık Kemal'in oyunları: Vatan yahut Silistre, Gülnihal, Akif Bey, Zavallı Çocuk, Karabela, Celaleddin Harzemşah. Romanları: İntibah, Cezmi. Tarihi eserleri: Barika-i Zafer, Devri İstila, Evrak-ı Perişan Serisi, Silistre Muhasarası, Kanije Muhasarası, Osmanlı Tarihi Medhali. Makaleleri: Lisan-ı Osmani'nin edebiyatımız hakkında bazı mülahazatı şamildir. Ve son olarak edebi tenkitleri: Bahar-ı Daniş Mukaddimesi, Terceme-i Hali Nevruz Bey, Mukaddime-i Celal, Tahribi Harabat, Takip, İrfan Paşa'ya Mektup, Renan Müdafaanamesi, İntibah Mukaddimesi.